Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün kanalımda uzun zamandır yapmadığım bir şey yapıp sizlere kitap tanıtımını yapacağım. Bugünkü tanıtacağım kitaplar T R yedi yirmi dört kitaptan çıkan iki tane kitap. Yazarı Mehmet Efe Çaman iki kitabında. Birinci kitabımız Reisin Rejimi, ikinci kitabımız da Derin Rejim. Evet. Mehmet Efe Çaman barış akademisyenlerinden, o da ülkedeki adaletsizliklerden nasibini almış ihraç bir K H K'lı siyaset bilimci. Bugün hayatını Kanada'da devam ettiriyor ailesiyle birlikte ve öğretim görevlisi olarak da bir üniversitede akademik hayatına da devam ediyor. Biliyorsunuz uzun süre e, Kitap Aşkı adı altında okuduğum kitapları sizlerle paylaşmıştım. Burada iki temel amacım vardı. Birincisi kitap kurtlarına, kitap okuyucularına bir nebze kitap seçiminde yardımcı olmak. İkincisi de sosyal hayatla ilgili olarak kitaplar üzerinden dilim döndüğünce bir şeyler söyleyebilmekti. Ancak ülke gündemi o kadar çok hızlı değişti. Hukuksuzluklar ve adaletsiz kararlar o kadar çok çığırından çıktı ki hem bir hukukçu olarak hem bir vatandaş, sorumlu bir vatandaş olarak hem de gelecek nesillere farklı bir şeyler söyleyebilme sorumluluğuyla birlikte formatı değiştirmek zorunda kaldım ve ülkedeki hukuksuz ve adaletsiz kararları sizlerle paylaşıyorum. Dilim döndüğünce bunlarla ilgili bir şeyler söyleyip sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Ama bazen öyle kitaplar okuyorsunuz ki hem yazarla ilgili olarak hem de kitaplarla ilgili olarak ülke gündemiyle de paralel olduğu için bir şeyler söyleme ihtiyacı hissediyorsunuz. İşte Mehmet Efe Çaman, Sayın Çaman burada devreye giriyor ve kitapları okuduktan sonra bu iki kitabı sizlerle paylaşma ve bir şeyler söyleme ihtiyacı hissettiğim için bu kitap tanıtımlarını yapacağım. Bundan sonra yine böyle denk geldiği takdirde yine arada da olsa kitap tanıtımı yapacağım. Çünkü ülke gündemi o kadar yoğun, hukuksuzluklar ve adaletsiz kararlar o kadar çok sık ve yoğun bir şekilde işleniyor ki ne yazık ki ülkemizde e, kitap tanıtımına fırsat vermiyor. Yoksa kitap okumaya tabii ki devam ediyorum. Kitap okuma benim için aynı hava gibi, su gibi, yemek gibi bir ihtiyaç. Ama ne yazık ki dediğim gibi ülke gündeminden dolayı kitap tanıtımlarını bu ara yapmayacağız. Ancak böyle kitaplar denk gelirse sizlerle paylaşacağım. Birinci kitabımız biraz önce de göstermiştim. Reisin Rejimi arkadaşlar. Bu iki kitapta yazarın T R yedi yirmi dörtteki çıkan makalelerinden oluşturulmuş şekilde okuyucuyla buluşmuş.
Dediğim gibi birinci kitap Reisin Rejimi. Bu kitapta Tayyip Erdoğan Türkiye'sinde yaşanılanları, demokrasinin geldiği yeri, düzeltiyorum demokrasinin gittiği yeri, rejimi ve sonuçlarını somut olaylar üzerinden Gezi, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları ve on beş Temmuz darbe kalkışmasıyla ilgili olarak onların üzerinden de okuyucuya anlatmaya çalışmış yazar. İkinci kitabımız Derin Rejim. Bu kitap da ilk kitapla aslında bağlantılı arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Bu kitapta da rejimin inşası sırasında muhalefetin ve diğer e, diğerlerinin ne yaptığını eleştirel bir bakış açısıyla yaklaşmış. Bununla birlikte Türkiye'de artık ötekileştirilmiş olan Kürtler, Fethullah Gülen cemaati, Rumlar ve Ermenilerle ilgili de yazılar bulacaksınız. Yazar Türkiye'deki rejimi hibrit bir rejim olarak adlandırıyor ve tespitlerimizi buna göre yapmamızı öneriyor. Rejimle ilgili olarak tek bir kişi üzerinden yapılacak yorumların yanlış olacağını, bununla birlikte devletin tüm kurumları, muhalefet, sivil toplum örgütleri, aydınlar, basın yayın, cemaatler, tarikatlar ve mahalleler bölünmüş halk ile bir bütün olarak rejimin yavaş yavaş nasıl inşa edildiğini ve bu sebeple seçimlerde oluşacak bir değişikliğin rejimde de değişiklik meydana getireceği hayaline kimsenin kapılmaması gerektiğini söylüyor. Ayrıca bununla bağlantılı olarak ekonomideki bozulma ve iflasa sürüklenmenin doğrudan demokrasiye açılan bir kapı olmayacağının da tespitini yapıyor. Kitapta şöyle diyor yazar, Reisin Rejimi sayfa üç yüz elli ikide. Bu durumda şu gerçekle yüzleşmek gerekir. O da halkın gelir ve yaşam seviyesindeki düşüşün doğrudan demokrasiye açılan kapıya yönlendirmediği gerçeğidir. Türkiye orta gelir grubundaki bir hibrit rejimken şimdi hızla alt gelir grubundaki bir hibrit rejime dönüşüyor. Bu arada gayri safi milli hasılada ekonomik olarak güçlü kesimler konumlarını koruyor. Yani orta sınıflar erirken ve fakirleşirken fakirlerin sayısı artmakta, ancak varlıklı sınıflar konumlarını bu rejimde de korumaktadır. TÜSİAD ve diğer işveren kuruluşların temsil ettiği sermaye sınıfı bu nedenle bu rejime gayet güzel intibak etti. Yani ekonomik motifler siyasi değişimi doğrudan beraberinde getirmiyor. Bu nedenle Erdoğan Türkiye'yi fakirleştiriyor, dolayısıyla da demokratikleşme ve normalleşme kapıda beklentisi gerçekleri yansıtmıyor diyor yazar kitabında. İkinci kitapta yazar Türkiye'de yaşananların daha iyi anlaşılabilmesi için belli kişi ve gruplar üzerinden anlatmaya çalışmış. Ee, mesela Ahmet Altan, Osman Kavala, Gökhan Acikkollu ki bunu daha önceki videolarda da bahsetmiştim.
on beş Temmuz sonrası gözaltına alınıp işkence edilen ve nezarethanedeyken vefat eden, sonrasında hainler mezarlığına gömülmeye çalışılan, cenazesinin devletin imamının yıkamadığı ve altı ay sonra yanlış yapmışız pardon denilerek komisyon tarafından göreve iade edilen öğretmen, bilmeyenler için söyledim. Mahir Mete Kul, bu da gizli bir tanıkla sol bir örgüte üye olduğu gerekçesiyle e, hapis cezası verilen, bu sebeple e, yurt dışına kaçarken Meriç'te boğulan üniversite öğrencisi. Bunun dışında Rahip Brunson ki hepiniz biliyorsunuz özel uçak ayarlanıp gönderildi. Metin Akpınar ve Müjdat Gezen gibi kişilerle bugün devletin soykırım uyguladığı Fethullah Gülen cemaati ve Kürtler kitabın, ikinci kitabın ana konularındandır diyebiliriz. Bunun dışında iki kitapta da öyle insan hikayeleri ve acılar var ki o yazıları okuduğunuzda Sayın Çaman'ın sanki bizzat kendisi o acıları yaşamış duygusuna kapılıyorsunuz. Aydın olma sorumluluğu da böyle bir şey işte. İlk önce durum tespiti yapacaksınız. O durum tespitiyle birlikte sorunların altını çizeceksiniz. Bununla yetinmeyip, topu taca atmayıp çözüm önerileri getireceksiniz. Ayrıca kılcallara kadar inip insan hikayeleri üzerinden de empati yapma becerisi göstereceksiniz. Sayın Çaman ciddi bir entelektüel, sayılarının artmasını temenni ederim. Bugün ülkemizde ne yazık ki on beş Temmuz'dan sonra Türkiye entelijansiyası sınıfta kaldı. Verdiği tepki ve refleksler e, ne yazık ki tatmin edici olmadı. Sayın Çaman gibi olanların sayısı bir elin parmaklarını geçmedi. Bugün yetişmiş insan kadroları ya yurt dışında e, başka ülkelerin e, kıymet bildiği şahıslar haline geldiler ya da Türkiye'de cezaevindeler ya da yine Türkiye'de hiç anlamadıkları işleri yapmakla hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Sayın Çaman e, kitaplarında, ben bu iki kitapta öyle sorular soruyor ki bu sizin e, ufkunuzu hem genişletiyor, e, düşünce dünyanızı da zorluyor. Bu anlamda kendisine teşekkür ediyorum. Tersten sorduğu sorularla ilgili olarak. Belli konularda anlaşamadık tabii haliyle. Bu da başka bir zenginlik. Mesela ben bir tanesini örnek vereyim. Ee, Sayın Çaman kadar karamsar değilim. Sadece e, Türkiye'de bir seçimdeki e, iktidar değişikliğinde e, iyi şeylerin başlayacağını düşünüyorum. Tabii bir hafta güllük gülistanlık olmayacaktır. Çünkü verilen tahribat çok büyük ama e, iyi şeylerin de olacağını düşünenlerdenim bu anlamda.
E, Sayın Çaman, ben Türkiye'de değilim, bundan sonrası ne olursa olsun benden sonrası tufan demeyerek bir aydın sorumluluğu içerisinde gerek yazılarıyla da gerekse de e, YouTube'da gerekse de sosyal medyada aktif olarak e, yine bir aydın sorumluluğuyla e, görüşlerini bizlerle paylaşıyor. E, bizim toplum olarak hem nalına hem mıhına vuran, ayakkabı yalamayan, bulunduğu her ortamda ne olursa olsun doğruları söyleyen aydınlara ve entelektüellere ihtiyacımız var. Fakat ne yazık ki toplum bunun farkında değil. Umarım Mehmet Efe Çamanların sayısı artar. Hep beraber e, daha iyi bir Türkiye ve dünya için elimizden geldiğince mücadele ederiz diye düşünüyorum. Yazılı hocanın ikinci kitabında olan Ege'de Kıyıya Vuran Vicdan isimli yazısındaki bir paragrafla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yargılanan biziz esnasında, esasında. Ege Denizi öldürmedi o çocukları. Onları boğan tuzlu suyu değildi canım Ege'nin. Türkiye'yi cehenneme çeviren ve buna işine geldiği veya gelmediği için susan toplumdu. Martaval anlatmasın kimse bana. Bir siyasetçi sorumlu olamaz tek başına bu korkunç iflasın. Bir çete olamaz tüm çöküşün sorumlusu. Vicdanın tunç duvarlarını sümüğe bulanmış peçeteye çeviren kişiler ya da gruplar, ideolojiler veya hayat tarzları değil, bizzat insanın ta kendisidir. Görmek için bakmak gerekir. Hissetmek için zekadan fazlasına ihtiyaç vardır. Doğru için çıkarlar değil, ilkelerdir ışığı içeri alan pencere. Sınıfta kaldığınız insaniyetten ötesi var mı? Biz de soruyoruz ötesi var mı diye. Sağlıcakla kalın. Vesselam.